Merhabalar, Mor Frekans ekibi olarak Doğu Akdeniz Üniversitesi öğrencilerine sorularımızı yöneltiyoruz. Sizce renklerin bir cinsiyeti var mı?
Bence renklerin bir cinsiyeti yok. Ee, yani toplumsal olarak her şey renkler dışında da bu böyle. Her şey öğretilmiştir. Yani doğduğunda hiçbir kız pembeye daha yakın hissetmez. Hiçbir erkek de maviye daha yakın hissetmez. Ee, insanın e, sevdiği renk kendi karakteriyle ve yaşadığı çevreyle birlikte e, gelişiyor. Renkler dışında da bu böyle. Yani bazı şeyler öğrenilmiştir. Yani pembe kadın rengi öğrenilmiş bir şey mesela doğmadan önce ya da doğduktan sonra bunu bilemeyiz. Bize bunu bir herhangi biri veya internet söylemese. O yüzden bence renklerin cinsiyeti yoktur.
Bence renklerin bir cinsiyeti var. Çünkü bu bence toplumla alakalı bir şey. Yani mesela işte mavi erkekler için özeldir. İşte mesela pembe kızlar içindir. Ya da mesela çocuk doğduğunda odayı mavi yaparlar erkekte ve kızlarda da pembe yaparlar.
Çocuklar doğduğu andan itibaren ya kız çocuksa eğer pembe kıyafet alınır, erkek çocuksa mavi, yeşil tonlarında kıyafetler tercih edilir ve bu toplumun oluşturduğu bir baskı aslında cinsiyetlerin yani renklerinin olması. Hatta ya günümüzde bunu değiştirmeye çalışan ya bilinçli olan çok insan var.
Bir cinsiyeti vardır. Erkekler daha asil olduğu için daha siyah ve koyu renkleri tercih etmelidir. Kadınlar da daha zarif, daha minnoş olduğu için daha açık renkleri tercih edebilir.
Ben renklerin şahsen cinsiyeti olduğunu düşünmem. Çünkü hani ben hem pembe giyerim hem mor kılıfım bile var. Aha, mor bir kılıfı bile takarım yani. Bence renklerin cinsiyeti olduğunu düşünmem.
Renklerin bir cinsiyeti olduğuna inanmam. Ben her rengi giyerim. Pembe giymeyi de severim. O yüzden bu bana çok doğru bir düşünce gelmiyor.
Bence renklerin cinsiyeti yoktur. Tamamen e, toplumun renklere verdiği o cinsiyet etiketinden dolayı böyle